Sevmesek olmaz, başarı olmaz. İsmim Savaş Gül, Optik Torna'nın 3. kuşak yöneticisiyim. Optik Torna 1959 yılında dedem İbrahim Alpat tarafından kuruldu. Küçük bir masa tornasıyla başlayan üretim bugün 3500 metrekare kapalı alanda 50 çalışanla devam ediyor. Türkiye'de üretim zor, üretici olmak zor. Savunma sanayinde üretici olmak çok daha zor. Ama biz zoru seviyoruz. Bu işin manevi tarafı çok daha önemli. Ülke savunmasında kullanılan büyük sistemlerde bizim de parçalarımız var. Çorbada bizim de tuzumuz var. Aselsan'la yollarımız 97 yılında kesişti. Bugün kapasitemizin %70'ini Aselsan'a ayırıyoruz. Bağlantı elemanlarından mühimmat parçalarına kadar 3000 çeşit üretim yapıyoruz. Aselsan'ın belirlediği kriterler var. Kalite basamakları, zamanda teslimat, sorunsuz teslimat ve istikrar. Başarı seviyeniz yüksekse grafiği yukarıda tutmak zorundasınız. Esnek bir yapıya sahip olmalısınız ve çözüm üretmelisiniz. Biz 60 yıllık bir firma olarak 20 yıldır Aselsan'la çalışmanın gururunu yaşıyoruz. Aselsan öncülüğünde millileştirme çalışmalarına katıldık. Başlangıçta birkaç ürünle destek verdik. Yurt dışından temin edilmekte olan ürünlerde aynı kaliteyi yakaladık. Bilyalı kilitleme pimleri, elektronik konnektörlerde alakalı üretimlere başladık. Millileştirme çalışmalarıyla Ar-Ge'ye önem verdik. Markalaşan ürünlerimiz oldu. Aselsan tedarikçilerini yönlendiriyor, şekillendiriyor. Zaman içerisinde aynı dili konuşur hale geliyorsunuz. Durmuyorsunuz, sürekli gelişiyorsunuz. İyi bir tasarım ucuz ve kolay üretilebilen bir tasarımdır. Aselsan burada başarılı alt yüklenicilerine gerekli değeri verir. Tasarım aşamasında üretilebilirlik açısından bizim de görüşlerimizi alır. Dolayısıyla tasarımın ve üretimin iç içe olduğu projeler daha başarılıdır. Biz kazandık, Aselsan kazandı, ülkemiz kazandı.